Bugün iki kitaptan bahsedeceğim. Cal Newport'un diğer iki kitabı birbiriyle de bağlantılı. Şimdi ilk kitap Dijital Minimalizm. Bu kitapta direkt konuya gireyim. Kolaylık sağlayan her şey elzem değildir. Bu ne demek? Şimdi Facebook'ta arkadaşlarının doğum günlerini kutlayabilirsin, görebilirsin. Facebook sana bunu hatırlatır. Bu bir aa dersin ne güzel kolaylık ama sen bunu kullanırken Facebook'ta bambaşka oyunları da kullanırsın. Başka chat'i de kullanırsın. Bir anda senin zamanını yemeye başlar. İkinci bir kısım olarak da irtibat kısmı. İrtibatın sohbetin alternatifi değil aracı olduğunu unutmamak lazım. Yani bir arkadaşını doğum gününde mesaj yazmaktansa aramak daha makbule geçer. Ve sen daha zor ulaşılabilir olduğunda ilişkilerini daha da bu yönden de güçlenir. Çünkü biri seni önemli bir şey olduğunda aramak zorunda olur ve değerli hissedersin veya karşıdaki kişiye değerli hissettirirsin. Bambaşka bir kısımdaysa da aslında aynanın diğer tarafından da bahsediyor. Yani aslında sosyal medya uygulamalarının ya da şirketlerinin kendi kar payını düşündüğünü, yani senin her geçirdiğin dakika başına daha da çok karının arttığından bahsediyor. Ben zaten çok sevdiğim için yapıyorum diye düşünmeye gerek yok. Onlar zaten seni çelmeye çalışıyor. Ayrıca şimdi bu boş kalan zamanlarımızda da ne yapacağımızdan bahsediyor. Yine önceki kitabından da söylediği gibi yalnızlık kısmından, yani yalnız kalmayı, sıkılmayı öğrenme kısmından bahsediyor. Yalnız kalınca da dehayı açığa çıkardığından bahsediyor. Bunun için de bir o sözü bulayım. Sohbet kavrayışı zenginleştirir fakat dehanın okulu yalnızlıktır. Ve bu yalnız kalmakla ilgili nasıl yapılır örneklerinden bahsediyor. İşte yürüyüşe çıkmaktan, kendinle boğuşmaktan. Ya şimdi bunları yapacağım bana ne kattı veya bunları ne hedefle yapıyoruz diyorsak da diğer kitaba geçmemiz gerekiyor. Diğer kitapta da genel konsepti senin iş hayatında nasıl iyi bir zanaatkar olacağını, hedef veya tutku olmadan da zaten bir işte çok iyi olduğumuzda tutkunun bizi takip edeceğini, bizi zaten arkasından kovalattıracağından bahsediyor. Yani zanaatkar dediysem zanaatkar gibi işine odaklandığında kimsenin seni görmezden gelemeyeceğini söylüyor. Peki şimdi bunlar zaten genel geçer şeyler de bu zanaatkarlık olayını nasıl yapacağız dersen de bunu tabii ki konfor alanından çıkarak, konfor alanından çıkmakta derken de bilinçli uygulama ve kariyer sermayesi yapmaktan bahsediyor. Bu bilinçli uygulama kısmına gelince yine bir nebze deep work'e dönüyoruz. Yani yoğunlaşarak çalışma. Çalışma hayatından da birkaç tabii trik veriyor. Hani genel olarak çalışma hayatına hitap eden, nasıl orada parlayacağınızı gösteren, aslında parlamaya çalışmadan parlamayı gösteren bir kitap. Ve eğer diyor zorlanıyorsanız doğru yoldasınızdır. Yani özetlemek gerekirse bu kitapta bize yararı olan her şeyin elzem olmadığını, zamanımızı çaldığını ve bu boş zamanı daha aktif değerlendirebileceğimizi, bu kitapta da o boş zamanımızı nasıl aktif değerlendireceğimizi, nasıl kariyer sermayesi yapabileceğimizden bahsediyor. Ben bu iki kitabı aynı basamağa koyacağım. Yani pandeminin ilk 3 haftası düzeyine koyuyorum. Bakalım sonraki video ne olacak?